Gel gel gel. Gel. Lan niye böyle ya? Al. Al kızım al. Al. Al haşamet al al gel. Al al kızım al da ye al. Al da ye al. Ye hadi ye. Ye kızım ye hadi. <clears throat> Heh. Ye hadi ye. Ye kızım ye. Evet. Gel gel gel. Kara bela. Gel gel gel. Bak şuna nasıl çöküyor lan. Gel kara bela. Gel oğlum gel. Gel. Ay, aslanım dur. Dur kara bela dur. Dur kara bela al. Al al. Al al oğlum al. Kara bela ye. Ye ye. Ye. Gel. Oğlum ye işte. Ye ye. Ye hadi ye. Gel. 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 Ah. Gel gel. Gel. Oğlum e, lan. Ye ye ye. Tamam ye lan ye hadi. Gel. <clears throat> Ay ne güzel. Gel. Ye ye hadi ye. Ye ya. Ah. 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 Ah ah. Oğlum ekmeği ye lan ye sen ye. Ah. Ah. Al da ye ah. Gel. Karabela ye sen sen karabela. Gel. Gel gel. Ah ah. Lan gelme karabela gelme. Nasıl? Heh, üç tane. Ye ye. Ah ah. Ya karabela ye oğlum la. Ne oldu la?
Ye oğlum ye hadi ye. Karabela ye. Yok ya yedirmiyor. Ye oğlum ye tamam ye aslanım ye. Ye. Hadi bir yere otur da ye hadi. Lan şurada. Ye karabela ye. Niye gitmiş o da şurada ya. Kaç dakika? Gel. Bunu şuraya şuraya asayım da. Ha. Ha. Vay. Suyunu doldurak. Ne diyorsun? Kızım verdim sana ekmek niye yemiyor? Suyu oraya koymayak da şuraya koyak. Allah. Neyse gelince evden doldurayım. Şurada güneşte dursun. Şurada dursun. Hah, güneşte. Gelince doldurayım. Koca oğlan. Hı. Dişini yeni fırçalamış. Aslanım. Neyse arayayım.